Hepiniz hoş geldiniz diyor. Bu şerefli üniformanın içerisinde böyle bir onuru yaşatan başta Sayın Veli Uçuk olmak üzere emeği geçen tüm arkadaşlarıma saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum efendim. Ben de Adana'nın Tepebağ Mahallesi'nin bir çocuğu olmaktan da gurur duyuyorum ayrıca. Ben altı Ağustos'ta teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ve ne mutlu bana ki baba ocağında Adana İl Emniyet Müdür Yardımcısı olarak görev yapıyorum. Aynı zamanda şair ve söz yazarıyım. Nacizane bir karalamamı okumak istiyorum şehitlerimiz adına. Ruhları şad olsun diyorum. Burada gündüz sensin, gece de sen. Özlemin adı sensin, hasretin adı da. Bak, gözlerim asker benim, saçlarım asker, ruhum asker ve ben askerim. Anadolu'm, vatanım, Türkiye'm, asker doğdum, şehitliğe koşuyorum toprağında. Bir asker var uzakta, yanında özlemlik, sırtında hasretlik ve koynunda yok olan korku. Tek başına usul usul dağlara, dudaklarında bir sıla türküsü, buruk bir haykırışın nakaratında. Düşlerim asker, hayallerim asker, ruhum asker ve ben askerim. İşte Çanakkale, işte Sarıkamış ve işte Hakkari. Nefes alan bir göğüs var yaban çiçeklerin arasında. Biri var sessizce bekleyen, boş değil on iki Mehmetçiğin, on iki bin Mehmetçiğin, on iki milyon Mehmetçiğin yattığı yer. Şehitler Ovası'nda başucunda, esen rüzgarın hırçınlığında biri bekler, kırmızı beyaz dalgalanan. Anadolu'm, vatanım, Türkiye'm, asker doğdum, şehitliğe yaslandım gölgende. Bak, gözlerim asker benim, ellerim asker, ayaklarım asker ve ben askerim. Adını şehit koyduğu kahramanlarını bekliyor bu toprak. Ve bir bayrak, kırmızı beyaz göğsünün ortasında delicesine haykıran dünyaya. Anadolu'm, vatanım, Türkiye'm, bayrağım, asker doğdum, şehitliğe vardım gölgende. Ruhları şad olsun.